İyi akşamlar değerli izleyenler, Brifing saatine hoş geldiniz. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Senegal'de Dakar e, Türk-Senegal İş Forumu çerçevesinde yaptığı toplantıya bağlandık. E, oradaki gelişmeleri aldık. Aslında bunlar son dönemde Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın yurt dışında yaptığı ekonomi temelli diyebileceğimiz veya diplomatik, diplomatik açılımları sonradan gelebilecek e, bazı toplantılara iyi birer örnek teşkil ediyor. Biz de zaten bu akşam buna benzer bir konuyu masaya yatırmak istiyorduk. Çünkü geçtiğimiz haftada Cumhurbaşkanı Erdoğan bugün Senegal'de olduğu gibi Birleşik Arap Emirlikleri'nde son derece önemli temaslarda bulundu. Birleşik Arap Emirlikleri ile Türkiye'nin dokuz yıldır diplomatik ilişkilerini neredeyse en alt düzeye indirdiği bir düzeyden bugün normalleşme diye bahsedebileceğimiz, belki de yakın dönemde çok yakın, sıkı, sıcak ilişkiler gerçekleşebilecek bir noktaya geldi. No, e, Kasım ayında Birleşik Arap Emirlikleri'nden e, Türkiye'ye bir üst düzey ziyaret gerçekleşmişti. O tarihte ilk Türkiye ile dokuz yıl sonra e, bazı ekonomik temelli anlaşmalar imzalanmıştı. Şimdi e, geçtiğimiz hafta Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın e, Katar, e, Birleşik Arap Emirlikleri'ne yaptığı ziyaret çerçevesinde bu anlaşmanın hızlandığını, e, özellikle on milyar dolar civarında Birleşik Arap Emirlikleri'nden Türkiye'ye doğrudan yatırım gelebileceği, bu ekonomik zeminde başlayan anlaşmanın yakında e, siyasi ve diplomatik alana da yansıyabileceğine dair beklentiler var. Bugün hem bu ziyaretin içeriğini, Birleşik Arap Emirlikleri'nde Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın ziyaretinde ne tür olaylar gerçekleştirildi, ne tür gelişmeler yaşandığını ele alacağız. Hem de dokuz yıl sonra Türkiye ile Birleşik Arap Emirlikleri'nde e, Emirlikleri arasındaki ilişkilerin neden bu tarihlerde normalleşmeye girdiğini ve yakın dönemde Türkiye'nin Körfez siyaseti ve hatta genel olarak Orta Doğu'ya yaklaşımı bakımından bunun ne tür sonuçları olabileceğini, bir normalleşme dönemine mi girdiğimizi, yoksa bu tür e, ilişkilerde e, daha ziyade gündelik değişimler mi beklemek gerektiğini çok değerli bir konuğumuzla tartışacağız. Doktor Abdullah Erboğa bizlerle, güvenlik uzmanı Doktor Abdullah Erboğa, hoş geldiniz programımıza.
Hoş buldum, iyi yayınlar, sağ olun.
Teşekkür ediyoruz. Şimdi ben şahsen bu Birleşik Arap Emirlikleri ziyaretini önemsiyorum. Sanki e, benim e, bakış açıma göre Türkiye Körfez bölgesinde daha ziyade Katar'la e, ilişkilerini devam ettiriyordu ve dokuz yıl boyunca Birleşik Arap Emirlikleri ile Türkiye arasında son derece gergin bir <clears throat> e, ilişki döneminden bahsediyoruz.
Öncelikle isterseniz oradan başlayalım. Yani Birleşik Arap Emirlikleri veya Suudi Arabistan'la Türkiye'nin yaşadığı sorunlar nelerdi? Neden Türkiye bu dokuz yıl boyunca Birleşik Arap Emirlikleri ile sorun yaşadı? Daha sonra şeyi konuşalım. Neden bu tarihlerde düzeliyoruz?
Ee, iki bin on bir iki bin on yılına kadar, yani Arap Baharı sürecine kadar aslında iki bin ikiden iki bin on yılına kadar çok başarılı ve altın çağ diye nitelendirebileceğimiz bir dönem vardı. Çünkü işte bölgede bir hani görece tırnak içerisinde istikrarlı bir Amerikan merkezli bir bölgesel e, sistem olduğu için Amerika'nın Orta Doğu'daki varlığı ve bu e, çerçevede bölgesel aktörlerin e, güvenlik anlamında, savunma anlamında biraz frene basarak daha ziyade işte ekonomi gibi ve daha yumuşak soft alanlara kayması itibariyle devletlerin ve özellikle Türk dış politikasında yaşanan dönüşümle birlikte ciddi bir ivme yaşandı Körfez ülkeleriyle.
Hmm.
Yani şöyle bir örnek verebilirim. İşte ilk e, Birleşik Arap Emirlikleri'nden otuz yıl sonra ziyaretlerin gerçekleştiği, Suudi Arabistan'dan kırk yıl sonra ziyaretlerin gerçekleştiği kral düzeyinde e, ziyaretler oldu ve iki bin sekiz yılında Türkiye ile Körfez ülkeleri arasında stratejik işbirliğini düzeyine taşınan bir e, anlaşma bile imzalandı.
Hı hı.
Ama Arap Baharı ve Amerika'nın Orta Doğu'dan çekilmesi bu süreci tam tersi yönüne itti. Çünkü özellikle bölgedeki statükodan, yani otoriter rejimlerin sürekliliğinden, devamından yana olan Birleşik Arap Emirlikleri ve Suudi Arabistan gibi aktörler bölgedeki gelişmelerden ciddi bir güvenlik endişesi hissetmeye başladılar.
Aslında demokratikleşmeyi bir şekilde kendi monarşileri içinde ciddi bir zarar olarak gördüklerinden.
Tabii tabii. Burada önemli olan ihvan meselesidir. Çünkü uluslararası, ulus aşırı İslami hareketler her zaman için e, Körfez'in, özellikle Suudi Arabistan ve Birleşik Arap Emirlikleri'nin, e, tırnak içerisinde özellikle Birleşik Arap Emirlikleri'nin çok hassas olduğu konular.
Hı hı. Hı.
Çünkü doğrudan ideolojik olarak rejimlerine yönelik bir tehdit olarak algılıyorlar bu meseleyi.
Yani Mısır'daki İhvan hareketi sadece Mısır'daki siyasi düzeni etkilemiyor.
Tabii. Hı hı.
E, çünkü onun temsilcileri Suriye'de, Ürdün'de, Birleşik Arap Emirlikleri'nde her yerde olduğu için oralardaki...
İşte Birleşik Arap Emirlikleri'nde diyelim. Evet.
Peki bu monarşiler gerçekten, mesela Birleşik Arap Emirlikleri'nin siyasi yapısı gerçekten e, kırılgan bir zemin üzerinde midir? Yani bu, bu, bu endişelerin, çünkü hani Birleşik Arap Emirlikleri için birincil tehdidin bana sorarsanız işte İran, ikincil tehdidin Suudi Arabistan olması gerekir.
Hı hı. Tabii.
Ama bu dönemde birincil tehdit statüsüne e, aslında başka bir şeye geliyor.
Hı hı. Yükselebiliyor. Şundan, şundan dolayı kaynaklanıyor. Mesela işte iki bin on bire kadar e, birincil tehdit olarak görmüyor. Neden? Çünkü hani kendi ülke içerisinde her ne kadar ıslah hareketi belli bir gücü, kapasitesi varsa da otoriter yönetim olduğu için bunun hiçbir şekilde yönetim ideolojik e, düzlem haricinde herhangi bir şekilde tehdit etmesi söz konusu değil.
Hmm. Hı hı.
Ama iki bin on birden, iki bin ondan itibaren bölgede bir ihvan dalgası olduğu için ve bunun e, yavaş yavaş mesela Bahreyn özellikle hem Suudi Arabistan hem Ba-, e, Birleşik Arap Emirlikleri oldukça tedirgin etti.
Hı
Çünkü Bahreyn bildiğiniz gibi işte yüzde nüfusun yüzde altmış beşi Şii nüfusu ağırlıklı ve İran etkisine çok açık ve kırılgan bir yönetime sahip.
hı.
Orada bir işte bu Arap Baharı sürecinde bir dönüşüm dalgası hissedilmeye başlandığı andan itibaren Birleşik Arap Emirlikleri, Suudi Arabistan oraya askeri müdahalede bulundular. Dolayısıyla sizin dediğiniz aslında şu açıdan, yani mesela Kuveyt'te, Katar'da, Birleşik Arap Emirlikleri'nde bunların her birinde aslında ihvanın gücü çok farklı.
Hı hı.
Ve Müslüman kardeşlerin işte diyelim Birleşik Arap Emirlikleri'nin içerisindeki yedi emirlik içerisinde bile farklı destekleri var. Yani hepsi aynı eşit seviyede değil. Ama Birleşik Arap Emirlikleri genel olarak bu ulus, ulus aşırı İslami hareketlerin mobilizasyonundan ve şeyinden, politikalarından eskiden beri, yani doksanlı yıllardan itibaren oldukça rahatsız olduğunu beyan etmiş bir devlet.
Aslında bir, bir yönüyle e, sanki Amerika'nın tavrı da e, onların tavrını çok etkiledi. Çünkü mesela Suriye'de ilk e, rejim karşıtı hareketler olduğunda Suudi Arabistan ve Birleşik Arap Emirlikleri Amerika ile beraber Esad karşıtı koalisyonun bir parçasıydı.
Hı hı. Tabii tabii. Evet. Hı hı.
Ama sonra Libya'da yaşanan gelişmeler, Suriye'de Amerika'nın pozisyon değiştirmesinin arkasından e, çok daha statükoya sağlam bir şekilde sahip çıkan ve aslında Libya'da doğrudan doğruya Hafter'i destekleyerek Türkiye'nin karşısına dikilen bir Birleşik Arap Emirlikleri vardı.
Tabii. Burada da etkili olan bence doğrudan Mısır.
Hı.
Yani Mısır'da işte Mursi hükümetinin iktidara gelmesi ve iktidarı boyunca işte e, Mısır'ın e, Birleşik Arap Emirlikleri, Suudi Arabistan gözünde eski Mısır olmaması. Çünkü mübarek Mısır'ı tamamen statükonun ve Amerikan merkezli Orta Doğu politikasının e, taban tabana uyum sağlayan bir e, işte bölgesel siyaset var.
Hı hı.
Ama İhvan liderliğindeki Mısır'ın ne yapacağını kestiremediler. Kaldı ki Mısır Orta Doğu'nun e, kalbi bildiğiniz gibi siyaseten de kültürel olarak da.
Hı hı.
E, Mısır'ın e, işte Birleşik Arap Emirlikleri'ne göre İhvan'ın kontrolünde olması hem İran hem Mısır bölgesel jeopolitik anlamda bir e, zemin kaybına yol açması gibi bir durum söz konusuydu.
Hı
Bunu da ulusal güvenliklerine yönelik birinci tehdit olarak iki bin on üçe kadar sürdürdüler. iki bin on üçte darbeyle, darbeye de en ciddi destek veren biliyorsunuz Birleşik Arap Emirlikleri ve Mısır.
hı.
E, darbeyle Mısır'ın e, akamete uğratılmasıyla zaten bölgedeki o diğer aşamaların gelmesi Birleşik Arap Emirlikleri için daha uygun oldu.
Yani aslında Müslüman kardeşler, yani sadece demokratikleşme ve Arap Baharı dediğimiz mesele değil, onun içerisinde bir de özellikle Mursi e, yönetimiyle İhvan'ın bazı ülkelerde iktidara geliyormuş gibi gözükmesi.
Hı hı. Meselesi aslında güç. Aha. Tabii. Tabii.
Şimdi bu, bu çerçevede aslında e, Birleşik Arap Emirlikleri'nin, hadi diyelim ki Arap Baharı'nın erken dönemlerinde e, kendisinin statükoyu yöne, korumaya yönelik bir tavrı vardı. İşte demokratikleşmeyi veya başka toplumsal hareketlerin yaygınlaşmasını engellemek istedi. Ama bir saatten sonra daha saldırgan bir tavır da aldı yani. Hem Türkiye'ye karşı hem bölgedeki e, diğer olaylara çok fazla müdahil olması nedeniyle. Mesela Libya konusunda doğrudan doğruya orayı Türkiye ile yüzleşme alanı gibi bir şeye çevirmek istedi Birleşik Arap Emirlikleri. Bu sefer saldırgan bir tavırla ve arkasından hani Trump döneminde de bu yüzyılın anlaşmasının parçası olarak İsrail'le bir hat kurma çabası, onu Türkiye'ye karşı çevirmeye yönelik bir eylem de vardı sanırım, değil mi?
Bu, bu da tamamen işte Amerika'nın e, dış politikasıyla e, doğrudan ilintili. Çünkü Obama ile Körfez arasında çok ciddi bir gerilim vardı ve Obama Amerika Körfez ilişkileri tarihinin en kötü dönemlerinden bir tanesidir.
Hmm. Yani Birleşik Arap Emirlikleri de buna dahil.
Tabii. Bu, bunun da temel sebebi biliyorsunuz İran. Çünkü İran'la normalleşme ve işte nükleer anlaşmanın imzalanması Körfez için temel güvenlik e, endişelerinden bir tanesiydi.
Evet.
Obama bunu imzaladı ve Körfez ülkelerini işte free rider, yani beleşçiler olarak nitelendirerek hani kendi güvenliklerini sağlamalara yönelik işte adımlar atmaları gerekiyor ve İran nükleer anlaşmasının buna aykırı olmadığını söyledi. Trump dönemiyle baş, birlikte e, tam Birleşik Arap Emirlikleri ve Suudi Arabistan'ın istediği ortam oluştu. Nedir bu?
Hmm.
Amerika Birleşik Devletleri'nin, yani Trump yönetiminin Orta Doğu'da alan açmak, kendisine alan açmak ülkelere fırsat vermesi. Ee, İran nükleer anlaşmasından vazgeçmesi, İran'ın sınırlandırmaya yönelik çok ciddi adımlar atması, bunlar tamamen İsrail'in, Birleşik Arap Emirlikleri'nin ve Suudi Arabistan'ın istediği adımlardı ve bu adımlar atıldı.
Hmm. Ve dolayısıyla aynı cephede birleşmelerini sağladı.
Kendilerini Orta Doğu'da bu alanı görünce bu sefer kademe kademe İran tehdidi de zayıflayınca işte Yemen'de operasyonların başlaması, ondan sonra sizin dediğiniz gibi Libya'da, Doğu Akdeniz'de, keza Suriye'de Y P G, P K K'ya kısmen destekleri, örtülü de olsa destek vermeleri. Ama en önemlisi de Aden Körfezi'nin özellikle Afrika kısmında çeşitli üsler kurmaları ve Aden Körfezi'ni ve Yemen'in güneyini işte Güney Geçiş Konseyi ile birlikte Birleşik Arap Emirlikleri'nin bir üs, jeopolitik üs konumlandırması gibi bir durum söz konusuydu.
Hmm.
Ve buralarda Birleşik Arap Emirlikleri karşısına çıkan her aktörle gerilim yaşadı.
Hmm.
Bunun en büyük gerilimi de biliyorsunuz Türkiye ile yaşadı o yıllarda.
Hı hı.
Her ne kadar iki bin on altı yılında Türkiye ile Mayıs ayında bir e, uyumlu bir görüşmeler e, olsa da daha sonra darbe sonrasında bu görüşmeler de rafa kalktı ve o yumuşama dönemini çevresel şartların, bölgesel çevresel şartların gereğince e, sağlanamadı. E, bugün neden sağlandı?
Bugün ne oldu bir onu tarif edelim.
Bu hı hı.
Yani Cumhurbaşkanı, yani ilk önce oradan buraya ziyaret, sonra Cumhurbaşkanı'nın ziyareti. Şimdi biz e, Birleşik Arap Emirlikleri ile Türkiye'nin ilişkileri e, normalleşme mi diyeceğiz buna?
E, yoksa normalleşmenin ötesinde bir e, stratejik ortaklığa evrilebilecek bir ilişkinin başlangıcında mıyız? Yoksa hani sadece ekonomik anlaşmaların yapıldığı çok da ötesi olmayacak bir e, işbirliği e, yöntemiyle mi karşı karşıyayız?
Ee, bunu deniyorlar bence, şu anda test ediyor iki aktör de.
Hmm.
Çünkü biliyorsunuz bu e, bir ilişkilerde restorasyon veya düzelme, normalleşme döneminde en alt, en uyumlu, en uzlaşabileceğiniz alanlardan başlarsınız. Ekonomi gibi alanlardan başlarsınız. Bunun bir adım ötesi işte güvenlik politikaları, daha sonra savunma politikalarında bir e, ortak veya stratejik ortaklık boyutuna evrilip evrilmeyeceğini bence bu iki aktör de test ediyor. Ama bugün neden oldu bu anlaşma diye baktığımızda e, Birleşik Arap Emirlikleri'nin ciddi güvenlik endişeleri olduğunu e, görüyoruz. Zira işte e, Trump sonrası dönemde Biden'la birlikte bütün, aslında sadece Birleşik Arap Emirlikleri değil, e, Orta Doğu'daki bütün aktörler e, aslında bölgede bir Z rapor aldı kendisine. Yani ne oluyor ne bitiyor.
Hmm.
Çünkü Biden yönetiminin Orta Doğu'daki dış politikasının ne olacağını şu an kimse kestiremiyor. Kaldı ki e, Amerika'nın bu çekilme meselesi, yani Orta Doğu uluslararası düzenden ve Orta Doğu siyasetin merkezinden çekilme meselesi ciddi bir şekilde e, Birleşik Arap Emirlikleri'nin güvenliğini riske atan bir durum. Çünkü İran meselesi var.
İran mıdır oradaki asıl mesele?
E, bence İran ve Amerika'nın fiziki olarak bölgede olmaması. Yani bunu daha da somutlaştırabilirim.
Hmm.
Mesela bir örnek vereyim ben size. İşte e, iki bin on birde Amerika'nın Kuveyt'teki asker sayısı kırk bin civarında. E, iki bin sekiz yılında Kuveyt'teki asker sayısı kırk bin civarında.
Hmm.
iki bin on bir yılında, yani Arap Baharı başladığında, işte Obama çekilmeyi açıkladığında e, Kuveyt'te on altı bin, Birleşik Arap Emirlikleri'nde bin altı yüz elli, işte e, Katar'da yine on bin civarında bir askeri var.
Hı hı.
Bugün itibariyle, yani Eylül iki bin yirmi bir itibariyle baktığımızda resmi rakamlara, Körfez'deki toplam Amerikan sayısı sekiz bin. Yani sadece Birleşik Arap Emirlikleri'ndeki asker sayısı iki yüz civarında.
Hmm.
Yani bunun hani Amerika çekiliyor ve fiziki olarak e, bundan Birleşik Arap Emirlikleri neden bir güvensizlik hissiyatına kapılıyor diye baktığımızda bunun somut göstergesi var.
Hı hı.
Kaldı ki Irak ve Afganistan örneği var. Yani Afganistan'da aniden çekilme kararı e, bu bölgedeki jeopolitik güç mücadelesinde çok e, endişeye sevk eden bir ortam oluşturdu.
Aslında herhalde Avrupalılar da dahil Amerika'nın klasik müttefikleri şu an e, işte Afganistan örneğine bakarak, Irak örneğine, Suriye örneğine bakarak herkes aslında şu hisse sahip galiba bu dönemde. Yani eskiden Amerika vardı, Birleşik Arap Emirlikleri gibi küçük zengin ülkeler e, oraya yatırım yaparak e, bir güvenlik satın alıyorlardı ve sanırım artık e, o güvenlik e, yok ve bu bir endişe yaratıyor.
Hı hı.
Peki mesela Birleşik Arap Emirlikleri İran'la gerilimde neyle karşılaşıyor? İran işgal mi edecek Birleşik Arap Emirlikleri? Nedir buradaki korkunun temeli nedir?
Onun da somut göstergeleri var. Geçtiğimiz ay e, Yemen kaynaklı Husilerin e, Birleşik Arap Emirlikleri'nin havaalanlarına yönelik yaptığı saldırılar.
Hı.
E, bu İran mesela e, İran'la Birleşik Arap Emirlikleri arasında hala bir soft alan var. Ekonomi gibi Dubai üzerinden yürüyen bir soft alan var ve Birleşik Arap Emirlikleri İran'la ilişkilerinde buna çok e, hassasiyet gösterir. Ancak me- mesele güvenlik meselesi olduğunda, yani Biden'ın olası bir İran uzlaşısı sağlaması durumunda İran'ın bölgedeki revizyonist politikalarının herkes e, tekrardan başlayacağının farkında.
Hmm.
Yani Yemen'den tutun Lübnan'dan, Suriye'den gibi gibi Irak'ta e, İran'ın vekil aktörler üzerinden Körfez bölgesini doğrudan sıkıştıracağına dair ciddi emareler var. Dolayısıyla İran'dan tehdit algıladığı zaman bunun somut göstergeleri çok bariz bir şekilde ortada.
Hmm.
Hatta e, mesela Birleşik Arap Emirlikleri zaman zaman İran'ı rahatlatmak için örneğin Suriye ile tekrar görüşmeler başlaması ve büyükelçilik açılması gibi böyle somut, böyle olumlu e, mesajlar da verdiği durumlar oluyor.
Hmm.
Ama bunu e, tek başına İran'ın tehdidinin Birleşik Arap Emirlikleri tarafından karşılanması gibi bir durum söz konusu olmaz.
Hmm.
Çünkü buna bir e, askeri kapasitesinin e, e, yeteceği gibi bir durum söz konusu değil. Dolayısıyla ne oluyor? Hem bölgede İran tehdidinin yükselmesi, hem kendi güvenlik angajmanlarının Amerika tarafından azalması karşısında bu hani biraz evvel söylediğim Z raporunda bakıyor ki ben burada maliyetleri azaltmam lazım. Çünkü çok agresif bir şekilde yayılmış. Yani Libya'da, Suriye'de, Doğu Akdeniz'de, Yemen'de, Aden Körfezi'nde, Afrika'da işte Birleşik Arap Emirlikleri gibi bir aktörün bu kadar aşırı yayılması sonrasında bir anda işte küresel lider, yani uluslararası sistemin başat aktörü Amerika'nın işte hani ne yapacağının belirsiz olması onda kendisinde endişeye sevk ediyor. Kaldı ki İsrail'le anlaşması bile İran'ın oldukça rahatsız eden bir durum Birleşik Arap Emirlikleri.
Ya her devlet bir kez Amerika tarafından terk edilmeyi yaşıyor. Çünkü mesela şey e, bu Suriye, e, Mısır, Arap Baharı dediğimiz dönemde Amerika'nın destek verdiği demokratikleşme e, güçleri bir anda yalnızlaştırılmıştı.
Evet. Tabii. Hı hı. iki bin on üçte birlikte, evet.
Sonra Trump'la birlikte bu statüko güçleri çok güçlendiler. E, bu sefer de Biden'la birlikte onlar yalnızlaştırılıyor ve dolayısıyla yeni bir bölgesel arayışa mı giriyor Birleşik Arap Emirlikleri?
Hı hı.
Türkiye'ye yaklaşması, Türkiye'ye yanaşması biraz bununla mı alakalı?
Bunu, bunu sadece Birleşik Arap Emirlikleri yapmıyor, bütün bölge ülkeleri yapıyor.
Hmm.
Çünkü mesela diyelim işte İran'la Suudi Arabistan'la bir yumuşama olduğunu görüyorsunuz. İşte Birleşik Arap Emirlikleri Türkiye arasında, Türkiye ile İsrail arasında. Bütün bölge ülkeleri bu Z bir raporunu aldıktan sonra maliyetlerin daha fazla katlanmaması için bir yumuşama dönemine, bir restorasyon dönemine girmeye çalışıyor. Çünkü bir sonraki adımı kimse kestiremiyor. Yani Amerika'nın küresel liderlik rolünün ne olacağına dair, Orta Doğu'ya yansımasına dair bir belirsizlik söz konusu olduğu için bu belirsizlikte en azından ülkeler şunu düşünüyor.
Hmm.
En azından ben e, düşman sayımı azaltayım ve bu düşman sayısı azalmasıyla birlikte işte diplomasi çabalarını öne çıkarayım ve çantamda ben oldukça diplomasi barındırayım ki günü geldiğinde konu bazlı olarak en azından konuşabileyim.
Evet.
Biraz Birleşik Arap Emirlikleri'nin ben Türkiye ile bakış açısında Biraz ideolojik e, e, saiklerin, hani ben ideoloji bağlamında değerlendireceğini düşünmüyorum ikili ilişkilerin. Ama hani biraz daha geç kaldı Birleşik Arap Emirlikleri Türkiye ile yakınlaşmada.
Hmm.
E, onda da şeyin etkisinin olduğunu düşünüyorum. Yani Türkiye ile Rusya arasındaki ilişki dinamiğine bakmaları bence etkili oldu.
Hmm.
Çünkü Türkiye her ne kadar Rusya ile birçok konuda gerilim yaşamasına rağmen çok ciddi bir şey var. İletişim kanalı var Putin ile Erdoğan arasında.
Tabii.
Bunun aynısı Birleşik Arap Emirlikleri ile Türkiye arasında da olabilir. Yani bugünden yarına ilişkilerin her alanda düzelmesi söz konusu olamaz.
Hmm.
Belirli bir e, süreç gerekecektir. Ama ben e, bu aşamada Birleşik Arap Emirlikleri'nin Türkiye'nin bölgesel e, rolünden ve bölgedeki bu jeopolitik güç mücadelesinde en azından karşısında e, düşman olarak görmek istemediğini ve bundan süreç, sonraki süreçte de daha fazla yakınlık emareleri göstermeye çalışacağını düşünüyorum.
Benim bir kişisel gözlemim, yani Birleşik Arap Emirlikleri'nde özellikle Türkiye'yi, Orta Doğu'yu değerlendiren uzmanlar ne zaman konu açılsa Katar'a verdiğiniz gibi bir desteği bize de verebilir misiniz?
Hı hı.
Sanki böyle Türkiye'den çok daha hızlı bir şekilde ilişkilerin düzelmesi yönünde bir acelecilikleri söz konusu.
Hı hı.
Herhalde bu da Trump döneminde yaptıkları yatırımların berhava olmasıyla ilişkili olsa gerek.
Tabii. Evet.
E, Türkiye'de de konuyu değerlendirirken ideolojik saplantılar üzerinden giderek işte Türkiye para ilişkisi üzerinden gidiyor falan gibi tartışmalara da sanırım hiç girmeye gerek yok.
Hı hı. Bu evet. Evet. Aha.
Ee, Abdullah Erboğa bizlerle birlikteydi. Kendisine çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Brifing saatinden bu akşamlık bu kadar. Başka bir programda görüşmek üzere. Herkese iyi akşamlar.